Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. on bir Aralık Çarşamba gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Evet, sanırım gök gürlüyor. Gecenin bir yarısı videoyu çekiyorum sizler için. Hava karanlık, inanılmaz derecede yağmur yağıyor. Yani şu an İstanbul için bunu söyleyebilirim. Şimşekler çakıyor, korkutucu bir hava. Ben de şömineyi yakmışım. Loş ortamda köpeğimle birlikte vakit geçiriyorum. Neyse, bu benim halim tabii ki. Sizi çok fazla alakadar etmez. Fakat sizi alakadar edecek kesime de yavaş yavaş geleceğim. Öncelikle dün kazandık. <clears throat> Dün mutlu olduk. on Aralık iddaa tahminlerimde üçte üç yaptık ve her birinizi mutlu etmeyi başardım. Ee, size söylediğim bu matematiksel olay, bakın matematiksel olarak gerçekleşti. Ee, bununla alakalı videonun son bölümünde çok önemli şeyler anlatacağım size. O yüzden orayı dinlemeyi unutmayın. Tamam mı? Bu iddiadaki matematiksel yöntemler hangisi nasıl kazandırır? Tamam mı? Orayı özellikle son bölümde iyi dinleyin. Şimdi dün dündür. Dün kazandırdım. Eyvallah. Kazanızı katladık. Yani bin lirası olan iki bin beş yüz yaptı. on bin lirası olan yirmi beş bin yaptı. yüz bin lirası olan iki yüz elli bin yaptı. Kimin ne kadar bastığını bilmiyorum ama <clears throat> herkesi tebrik ederim. Özellikle benim tahminlerimi canlıdan kovalayanlar, onlar da güzel kazandılar. Çünkü bana Telegram'dan yazıyorsunuz, Twitter'dan yazıyorsunuz. Ee, hocam senin iddaa ile alakalı YouTube tahminlerini canlıdan değerlendirdim, kazandım, çok teşekkür ederim falan gibi mesajlar geliyor. İnsan mutlu oluyor. Sağ olun, var olun. İyi bir şey. Bu gece kazanarak yatağınıza yattınız. Tabii ben grubumda da yine dün çok güzel işler yaptım. Videonun sonunda da bununla alakalı size değineceğim. Bugün aynı zamanda Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde maçı var. Atletik Bilbao ile oynuyorlar. E, Fenerbahçe'ye de ve Fenerbahçeli arkadaşlara da e, bir Beşiktaş taraftarı olarak başarılar diliyorum. Ben Avrupa'da bütün takımları destekliyorum, biliyorsunuz beni. Bu konuda netim. Sebebi şu. Ben Avrupa'da uzun yıllar yaşadım arkadaşlar. on yıla yakın.
Avrupalıların Türklere bakış açısı üçüncü dünya vatandaşı muamelesi yaptıklarından dolayı senin ülkene dair her şeyi hor görüyorlar arkadaşlar. O yüzden abicim gurbette de yaşayan Türk insanları var. Milyonlarca. Bu insanların yüzünün gülmesi için, ülkemdeki insanların yüzünün gülmesi için ben Avrupa'daki bütün Türk takımlarını destekliyorum arkadaşlar. Bu benim görüşüm. İnşallah yarın Fenerbahçe kazanır ve ülkemize ülke puanına katkısı olur. Tabii ki ben yine sizler için üç tane tahmin hazırladım. Yine ee, aynı matematiksel hesapla. Ama bugün birbirine çok yakın tahminler. O yüzden ben yine üçte üç yapacağımıza inanıyorum. Umarım sizler için de çok çok güzel olur. Peki bir bölümden daha size bahsetmek istiyorum. Şimdi oraya geçeceğim. Benim Şampiyonlar Ligi ile alakalı, gruplarımda neler yapacağımla alakalı bir iki kelam da etmek isterim açıkçası. Şimdi Şampiyonlar Ligi ile alakalı tabii ki YouTube'da tahminlerim oluyor her zamanki gibi herkes için. Fakat gruplarımda da çok özel tahminler oluyor. Bu özel tahminlerin ne olduğunu özellikle videonun son bölümünde anlatacağım. Ee, bunu bilmenizi istiyorum. Alper Hocam ben e, senin tahminlerinden faydalanmak istiyorum diyenler varsa Şampiyonlar Ligi ile alakalı mutlaka bana grup için yazabilirler. Linkler de yorum kısmında ve açıklama kısmında göreceksinizdir. Telegram'dan yazarsanız iyi olur. Twitter'dan da yazabilirsiniz. Bu sizin takdiriniz. Ayrıca Fenerbahçe maçı ile alakalı iki kelam etmek istiyorum. Şimdi bugünkü sizlerle üç tane tahmin paylaşacağım. Fakat Fenerbahçe'nin maçı ile alakalı bir tahminim yok YouTube için. YouTube'u Şampiyonlar Ligi'ne ayırdım. Fakat Fenerbahçe ile alakalı arkadaşlar yarın bir tane tahminim var ki çok ama çok değerli. Oradan parayı alacağız, net kazanacağız. Akşamleyin Şampiyonlar Ligi için sermaye çıkartacağız. Tek bir tahmin ama on numara vuracağız. Hiç affetmeyeceğiz. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu çok önemli tahmin. Bu çok değerli tahmin yarın benim Diamond grubumda olacak. Bunu da bilmenizi istiyorum. Son olarak da güzel bir hediyem var sizlere. Biliyorsunuz dün başlattım bunu. Ee, ben e, bu hafta içi e, Avrupa maçlarına özel Diamond grubuma katılan herkese artı altı ayda ben hediye ediyorum.
Fakat bu hediyeden faydalanmak istiyorsanız hocam ben YouTube'dan geliyorum. YouTube'dan takipçinizim demeniz gerekiyor. E, grubum ücretlidir. Bu ücretli gruba altı aylık Diamond grubuma katılana ben de altı ay hediye ediyorum. Tamam. Bunu da not olarak e, alın ve mutlaka değerlendirin. Cuma günü biter mi? Cuma'ya kadar bitiririm, öyle gözüküyor. Grubuma katılmak isteyenler de V I P gruplarımla alakalı YouTube'da açıklama kısmında ve yorum kısmında linkler var. Telegram'dan ya da Twitter'dan bana yazın, ulaşırsınız. Şimdi tahminlere geçelim. Herkese bol şans. Bir şey daha söyleyeyim. Rica ediyorum videoyu beğenmeyi de unutmayın. Tamam. Şükür kavuşturana, evet, tahminlerdeyiz artık. Ne yapalım yani, kendimizi tanıtmayalım mı arkadaşlar? Ya kendimizi tanıtmak değil de yani reklamımızı yapmayalım. Herkes yapıyor <laughs> yani. Herkes yapıyor. Biz de yapalım abi, ne olacak yani. Çok görmeyin ya. En fazla şurada aldığım otuz saniyenizi alıyorum yani. Taş çatlasın. Tamam mı? O yüzden hani bana kızmaca, gücenmece, darılmaca yok. Olsun o kadar. Hakkımız yani. Şimdi Feyenoord'da Sparta Prag karşılaşıyorlar. Ee, ev sahibi ekibin son yirmi altı maçında ilk yarı gol çıktı. Yani Feyenoord maçlarında son yirmi altı maçtır ilk yarı gol çıkıyor arkadaşlar. Yani ve delilik seviyesine ulaşmış durumda. Yani çok yüksek bir ihtimal. Ee, siz e, bunu maç önü değerlendirebilirsiniz tabii ki kupon olarak. Fakat canlıcılar bu maçı iyi kovalayın. Alper hocam bana bir yirmi yetmiyor. Ben bir elliciyim, ben bir yetmişçiyim diyorsan tamam. Bakın dün e, ben size Brest P S V maçını vermişim hatırlıyorsanız. E, maçta yirmi bir maçlık bir ilk yarı gol serisi vardı. Golde dakika kırk kırktan sonra falan çıkmıştı. Canlıdan mutlaka içinizde değerlendirenler vardı. Ve güzel kazandılar. Ben de kazandırdım. Siz de kazandınız. O yüzden benim tahminlerimi sadece maç önü olarak da değerlendirmeyin. Size fırsat. Bana diyorsunuz Alper Hoca maç ver. Tamam, veriyorum. Bunu canlıdan da kovalayabilirsin. yirmi altı maçlık ilk yarı gol serisi. Bakın yarın olur o da olmaz. Bunu bilemeyiz. Ama ben sana gelme ihtimali kuvvetli bir tercih veriyorum. Dün mesela P S V maçı bir sıfır bitti biliyorsunuz. Brest bir sıfır yendi. bir buçuk üstten yattılar, iki buçuk üstten yattılar millet.
Ama biz ilk yarıdan aldık içeri. Bu güzel bir şey. Bu gurur verici bir şey. Yani en azından benim için. Tamam. Şimdi bu maçla alakalı benim tahminim ilk yarı gol olur. sıfır beş nokta gol üstü. Oranda bir nokta yirmi. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Şampiyonlar Ligi ile devam edelim. Juventus'la Manchester City karşılaşıyorlar. Al sana bir seri daha arkadaşlar. Deplasman ekibinin yani Manchester City'nin son on yedi maçında ilk yarı gol çıktı. on yedi on yedi ilk yarı gol serisi. Bu da çılgınca. Değil mi? Feyenoord maçı delilikti. Bu da çılgınca demişim. Sonuna da not düşmüşüm. Ama ilk yarı şeyi oranı güzel. Hoşuma gitti yani. İddaa tatminkar bir oran açmış. Muhtemelen yurt dışında yaşayan Türkler için çok daha yüksek bir oran vardır. Bakın ben sana seriyi veriyorum. İster şu an maç önü değerlendir, istersen canlıdan kovala. Nasıl istersen, hangi oran seni tatmin edersin. Güzel değil mi? Şimdi ben size tahmin verirken canlar, güzel insanlar her zaman kafanıza yatacak mantıklı şeyler veriyorum. Lafı da ağzımda gevelemiyorum. Yani yok şöyle olmuş, şuradan çıkmış, buradan gelmiş. Abi al seri sana. Al seri. City'nin maçlarının ne kadar gollü geçtiğini de biliyoruz. Oran neden yüksek bekleniyor? İşte Juventus'tan dolayı. Juventus işte İtalyan takımı, sıkı defans yaparlar filan. Ama tarih boyunca City ile Manchester City ile Juventus arasındaki maçlara bakın. yüzde doksan altı ihtimalle ilk yarıda gol çıkmış. Bir de böyle bir durum var. Aralarındaki maçlarda. Tabii geçmiş geçmişte kalmıştır. Biz önümüze bakacağız. O yüzden bakın canlıcılar kovalayabilirsiniz. Ben tüyoyu verdim size. Tüyoyu verdim. Tamam mı? Maç öncüler, standart kombineciler, ben sizler için güzel bir kasa yaptım. Bakın bu da kasanın ikinci maçı. Tahminim ilk yarı gol olacağı yönünde. Oranda bir nokta otuz beş, değerlendirenlere hayırlı olsun. Geldik son tahmine. Şampiyonlar Ligi'nde final yapıyoruz. Borussia Dortmund'la Barcelona karşılaşıyorlar. Tabii ki programlı maçı gördüğünüz zaman, Barça'yı gördüğünüzde Aa tamam. Alper Hoca kesin Barcelona'ya bir tahmin verecek. Tahmini de yüzde doksan dokuz herkes takip edenler tahmin ediyorlardır. Barça'nın son beş maçı arkadaşlar biliyorsunuz iki buçuk gol üstü bitti. Siz de biliyorsunuz ki ben sezon başından beri, ilk maçından beri Barça'yı her zaman size gollerini oynarım derim. İstisnasız Barça'nın hemen hemen birçok maçından da kazandık. Ve ben Barcelona ile alakalı bu sezon verdiğim yanılmıyorsam on beşe yakın tahminin on dördü kazandı. Bir tanesi gelmemişti. O da Getafe ile maç yapmıştı. Oradan bir kaybetmiştik maalesef. bir sıfır bitmişti. Ama onun dışında Barça hep bize kazandırdı. Bereketli bir maçtır. Şimdi bu maçın iki buçuk gol üstü bitme ihtimali de yüzde yetmiş beş. Az buz değil yani. E, Dortmund da içeride güzel oynuyor. Gollü geçiyor maçları. Hiç fena değil. E, şimdi Barcelona'nın böyle çılgın bir offside taktiği var. Onu Dortmund'da mutlaka deneyeceklerdir yine defalarca. Ee, yani yine çok bol gollü bizi bir maç bekliyor. Emin olun. O yüzden yani iki buçuk gol üstü matematiksel olarak arkadaşlar e, hani yüzde elli e, değere eşdeğerken hani dünkü Real Madrid maçı gibi düşünün. Bu maç da öyle. Ama tabii ki yine de gelme ihtimali e, gol ortalamasına baktığımızda daha kuvvetli. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim iki buçuk gol üstü olacağı yönünde. Oranda bir nokta otuz beş. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Şimdi videonun son bölümüne geçiyoruz. Videonun son bölümü çok önemli. E, hem sizler için de çok e, güzel bir sürprizim de olacak ve önemli bir şey de anlatacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi de unutmayın. Zafer sesini duydunuz. Zafer sesini duymayı da özlemişsinizdir. Artık iki maçlık e, serileri bitirdik. üçte üç serilerine başlıyoruz. Bugün hayırlısıyla ilk adımı başarıyla atlattık. Söylediğim gibi biz bu işin matematiğindeyiz. Artık bundan sonra bu matematiğe uygun bir şekilde hareket edeceğiz. Çünkü para burada. Dün YouTube tahminlerimize on Aralık'ta üçte üç yaptık. Toplamda iki nokta kırk beş oran kazandırdık. Değerlendirenlere şimdiden hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Neydi tahminlerimiz? Liverpool maçında üç karttan fazla olur dedik. dört beş kart çıktı yanılmıyorsam. Brest P S V maçında ilk yarı golü bildik ve Atalanta Real Madrid maçında da iki buçuk gol üstü bildik. Ee, güzel oldu, iyi oldu.
Devamı bugün olacak. Hiç merak etmeyin. on bir Aralık Çarşamba Şampiyonlar Ligi tahminlerimde de yine Allah nasip ederse üçte üç yapacağız. Yine de size kazandıracağım. üç tane tahmini gördünüz. Sizler için pırıl pırıl maçlar seçtim ve ben e, bugün aynı şekilde seriyi sürdüreceğimize inanıyorum. Tabii ki biraz da gruplarımdan bahsetmek isterim. Dün neler yaptığımıza dair. Mesela on Aralık Diamond günün kalesi. Kale olarak vermişim bu maçı. Çok da güvenmişim. Brest P S V maçında sekiz buçuk korner üstü demiştim. Daha ilk yarıdan arkadaşlar sekiz korner çıkmıştı. İkinci yarıda kolay bir şekilde bu baremi açtılar. Başka neler yaptık? Şimdi bazı Diamond'la alakalı maç önü tercihlerimden de bahsetmek istiyorum. Mesela yurt dışında yaşayan Türkler. Arkadaşlar bakın Real Madrid Atalanta maçında faul tercihim var. Tamam mı? Dakika seksenlerde falan çok rahat bir şekilde gelmiş. beşinci tahmin kazanmış. Veya mesela bakın buna çok dikkat edin. Ben size bugün uyarmıştım. Bakın Brest P S V maçı. Dün Diamond grubunda vermişim. Çok önemliymiş yani. Ben burada dün bu maçın bu maçta ben dalak böbrek ciğer buradaydım yani. Brest P S V maçı ilk yarı golündeydim. Artık bugün de hangi maçta dalak böbrek olacağız göreceğiz. Ama bakın çok güzel tahminler. Görüyorsunuz değil mi? Kaliteli. Şimdi ben sizlerin bunun ekran görüntüsünü paylaşıyorum ki aklınızda falan bir, bir şeyler oluşsun. Ee, özellikle gece bu videoyu dinleyenler, e, gece N B A tahmini paylaştım grubumda, Diamond grubumda. Affetmeyin çünkü güven yüz damgasıyla paylaştım. Muhtemelen sabah uyandığımızda ikide iki, e, yapmış olacağız N B A'de de. Bu da bize Şampiyonlar Ligi için, hatta Fenerbahçe maçı için ekstra bir sermaye oluşturacak. Son olarak bugün Şampiyonlar Ligi'nde bizi neler bekliyor? Hem grubumdaki arkadaşlar için söylüyorum hem de grubuma bugün katılacak, yeni gelecek insanlar için söyleyelim. İki tane kasa kombinimiz olacak. Bir tanesi Diamond kasa olacak. Diğeri V I P ideal olacak. Dört tane güven yüz maç önü tercih. İki tanesi Şampiyonlar Ligi, yok üç tanesi Şampiyonlar Ligi, bir tanesi Fenerbahçe maçı da olabilir. Belki ikiye de çıkartabiliriz. Bakacağız. Günün kalesi olacak. Yani günün kalesi başka bir seviye arkadaşlar. Günün ikilisi olacak. Bu biraz yüksek oran tutuyorum ben günün ikililerine. Ve Diamond güven yüz canlı tercihlerde olabilir. Maçın akışına bağlı. Ve V I P'te canlı seçimlerim oluyor. Gelme ihtimali kuvvetli. Bütün bunların hepsi de full analiz ve bilgiye dayalı arkadaşlar. Benim grubumun şöyle bir özelliği var. Sallama tahmin yok.
Olmayacak da kardeşim. Gelme ihtimali kuvvetli ne varsa onlar olacak. Biz grupta içeride yüz doksandan fazla üyeyiz. Her geçen günde büyüyoruz. Sağ olun, var olun. Sizler de benim grubuma katılmak isterseniz YouTube'da açıklama kısmında ve yorum kısmında linkler var. Telegram'dan ya da Twitter'dan D M yoluyla bana ulaşıp mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Tamam. Twitter hesabımı mutlaka takip edin. Herkese söylüyorum. Twitter hesabınız yoksa da açın. Linkler var. Ee, çünkü Twitter neden önemli? Günün maç programına dair istatistiki veriler paylaşıyorum. Çok basit ve çok kolay. Tamam. Orada o hangi maç gelmesi kuvvetli, günün en garanti maçları, ihtimal olarak yüzdesel analizler e, veriye dayalı. Tamam mı? Onlar da size çok yardımcı olabilir. Yani YouTube tahminlerim eyvallah size yardımcı oluyorum. Sen de kendi şansını denemek istersen bak yüzdesel verileri de veriyorum sana. Oradan da kendin deneyebilirsin. O yüzden Twitter hesabım da önemli. Ee, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ee, bütün tahminleriniz gelsin, bütün kuponlarınız gelsin. Mutlu olun. Buna layıksınız. Hepiniz iyi olun. Grubuma gelmek isteyenler de bilgi almak için mutlaka bana mesajla yazmayı unutmasınlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dışarıdan izleyenler abone olun. Yorum yazın. Şimşek çaktı. Wow. Tamam, benim artık kapatma <laughs> vaktim gelmiş. Gece çok geç oldu. Bakın gecelere kadar çalışıyoruz sizin için. Hepinizi seviyorum. Ben Alper Forza.